Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam Barla Lahikası'nda bir hayli mektupları bulunan ve Muazzez Üstadımız Bediüzzaman tarafından özellikle mektupları bu Barla Lahikası cildine konulan, sonra muvazzaf askerken emekli albay sıfatıyla askeriden emekli olan Hulusi Yahyagil abinin bir mektubu, 134. mektup. Aziz muhterem, müşfik ve mükerrem üstadım, bu defa irsaline gönderilmesine inayet buyurulan Risale-i Nur eczalarının 4 kısımlık fihristesini aldım. Daha evvel 31. mektubun 13. ve 14. lemalarını almış, fakat ihtisaslarımı, duygularımı, kanaatlerimi, intibalarımı arza muvaffak olamamıştım. Fihristeler dört tarafımı aydınlattılar ve itikatta bir olup çok metin hikmetlerle bazı amelde ayrılıkları olan dört mezhebi hak gibi, dört hak mezhebimiz var ya, onun gibi bu fakire hakka, hakikate, sıdka, imana, nura, rızaya giden yolları gösterdiler. Hadisat-ı dünyeviye meşgalesi, dünyevi olayların beni meşgul etmesi, şimdiye kadar başımdan geçmemiş bir tarzda beni yormuş. Koca bir dairenin maddi ve manevi ağır yükü altında tek başıma kaldığımdan çok bunalmıştım. Herhalde bir alay komutanlığı esnasında çok yorucu, mesuliyetli işler altında bunaldığını ifade ediyor. Aziz Üstadımın 31. mektubun 1. lemasıyla tavsiye buyurduğu evradın kuvveti, Risale-i Nur'un feyzi, Müşfik Üstadımın müstehap duası, müstecap duası ve üstadımın üstadı Hazreti Gavs'ın Lillahilhamd en küçük hacetimi görecek kadar zahir himmeti, mahza bir lütfu fazl-ı ilahi eser olarak devam edebildiğim salavat-ı şerife berekatıyla zuhur eden İmdad-ı Risalet Penahi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi yardımı ve Cenab-ı Allah'ın nihayetsiz inam ve ihsan ve inayet sayesinde yüz binler hamd ve şükürler olsun yese, ümitsizliğe ve fütura, gevşekliğe düşmekten kurtulmuş, yalnız huzuru manevinize birkaç satırlık arıza ile çıkmak geç kalmıştır. Yani bu mektubu yazmakta geç kaldım size, diyor Bediüzzaman'a. Hakikaten elmas kalemli çok kıymetli kardeşlerimin Asar-ı Nur'un, yani Risale-i eserlerinin cem ve teksir ve neşrinde gösterdikleri gayret ve himmet ve sevgili üstadımıza bu kutsi vazifede yaptıkları muavenet yardım her türlü takdirin fevkindedir. Allah-u Zülcelal cümlesinden razı olsun ve neşri envar-ı Kur'aniye'de, Kur'an nurlarının yani Risale-i Nur'ların yayılmasında daimi muvaffakiyetlere mazhar buyursun. Yani Elazığ'da muvazzaf subayken Isparta'daki üstada ve üstada yardım eden Ispartalı nur talebelerine bir tebrik mektubu mahiyetinde girizgahını yapmış Hulusi abi. 31. mektubun 13. ve 14. lemalarında o kadar büyük dersler, o kadar azametli hakikatler, o derece şaşalı parlak hikmetler ve nurlu kutsi lahuti feyizler mündemiştir, yerleştirilmiştir ki bu biçare kardeşinizin sönük zekası, kısa düşüncesi, perişan, müşevveş karışık dimağıyla hissedebildiği zevkleri ifade etmesine imkan yoktur. İdrak-i meali bu küçük akla gerekmez, zira bu terazi o kadar sıkleti ağırlığı çekmez diye Ziya Paşa'nın bir şiirini koymuş buraya. Benim akıl terazim senin telif ettiğin Risale'deki hakikatleri özetlemeye, izah etmeye hiç müsait değilim. Zihnim karma karışık zaten. Onun için benim akıl terazim bunları çekmez, kaldırmaz diyor. Bununla beraber yine kanaat ve düşünceleri de söylemekten geri kalmamış. 13. lemanın 13 işaretle beyanı, yani şeytandan istiaze, şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak anlamına gelen 13. lemadaki 13 işaretle yapılan açıklamalar, Suretül Felak ve Suretül Nas ayetleriyle Bismillah. Ve kul Rabbi a'udhu bike min hemezati şeyatin ve a'udhu bike Rabbi en yahdurun ayetlerinin mecmu adedine veya bu iki surenin her birinde okunmakta olan Euzu billahi mineşşeytanirracim adediyle ve Fatiha başta sayılmazsa 113. sureye tam ve latif tevafuk ve işaret göstermesi nazarı dikkati celbetmektedir. Her işaretin nihayetinde o işaretteki hakaik, izah edilen gerçekler birkaç ensep ve âlâ kelime ile çok münasip ve yüksek kelimelerle ifade edilmiştir ki bundan daha kuvvetli beyan olamaz. İhtisasımı, duygularımı bu işaretlerdeki kelimelerle kısaca arz edeceğim. Yani senin söylediğin kelimeler üslubunu takip ederek intibalarımı, kanaatlerimi özet yapmak istiyorum diyor. Birinci işaret, şeytanın ve onun şerik ve muinleri, şeytanın ortakları ve yardımcıları olan ehli dalaletin, dinsizlik cereyanlarının mensuplarının şerrinden ancak şeriat-ı Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam ile amil ve sünnet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam ile mütemessik, yani amel etmek ve sımsıkı bağlanmakla kurtulmak imkanı olduğunu birinci işarette beyan etmişsiniz diyor. İkinci işaret, küfre giren ehli dalaletin kemiyeten çokluğunun kıymetsizliği, şeytan ve avanelerin yardımcılarının tasallutlarına, musallat olmalarına karşı istiaze, Allah'a sığınmak, istiğfar, tövbe, hıfz-ı ilahiye, Allah'ın korumasına iltica ve takva ile sünnet-i seniyeye yapışmaktan başka çare olmadığını ikinci işarette bu çareleri göstermişsiniz diyor. Üçüncü işaret, zahiren cüz'i hata ve isyanla çok büyük tahribat yapmakta olan hizb-i şeytana, şeytan taraftarlarına karşı en kuvvetli kale olan Kur'ani kaleye iltica lazım geldiğini o derste bunları söylemişsiniz diyor üçüncü işarette. Dördüncü işaret, Bismillah, ma esabeke min hasenetin feminallah ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik. Şimdi bu ayet-i kerime Nisa suresinin 79. ayet-i kerimesi olarak Rabbimiz şöyle ferman etmiş, mealde şöyleymiş: sana her ne iyilik erişirse Allah'tandır. Sana her ne kötülük gelirse o da kendi kusuru sebebiyledir. Ferman ediyor Cenab-ı Hak. İşte bu ayetine bir nevi tefsir mahiyetinde cüz'i ihtiyar ve icatsız kisp ile şerlere sebebiyet veren şeytanın müthiş tahribatına karşı istiğfar, tövbe ve Allah'a iltica, Allah'a sığınmak ve sünnet-i seniyye riayet iktiza ettiğini, dördüncü işarette de bunları izah etmişsin diyor. Beşinci işaret, Kur'an Hakim'in azim tergip ve teşviklerinin tam yerinde olup ehli imanın desais-i şeytaniyeye, şeytanın hilelerine kapılmaları imansızlıktan ve imanın zayıflığından ileri gelmediğini, hem günah-ı kebairi işleyenlerin küfre girmediklerini, Estağfirullah. Femen ya'mel mitkale zerretin hayran yara ve men ya'mel mitkale zerretin şerran yara. Bu ayetler de Zilzal suresinin 7 ve 8. ayetleri oluyor. Kısacık mealde şöyle: kim zerre kadar bir iyilik yaparsa onun mükafatını görür. Kim de zerre kadar bir kötülük yaparsa onun cezasını görür olan iki ayetle sabit olduğunu ve nihayet Cenab-ı Erhamür Rahim'in, Cenab-ı Hakk'ın Gafur ve Rahim isimlerini melce, sığınak ve tahassüngah yaparak şeytandan istiaze edilmesini, Allah'a sığınılmasını ifade ediyorsunuz diyor beşinci işarette. Altıncı işaret, tahayyülü küfrü, yani küfrün mahiyetini hayal etmeyi, tasdiki küfürle iltibas, ya sanki inkarcılığı tasdik etmekle karıştırmak hatası önemli ve tasavvuru dalaleti, dalaletin tasdiki surette gösteren desais-i şeytaniyeden, şeytanın tuzaklarından kurtulmak için hakaik-i imaniye, iman hakikatleri ve muhkemat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın sağlam hakikatlerine sarılmak ve lümme-i şeytaniyeden, yani şeytanın manevi kalbe yakın bir odacığı var. Oradan üflemesinden Evet, lümme-i şeytaniden gelen desiselere karşı istiaze etmek, Allah'a sığınmak ve her iki manevi yaraya karşı sünnet-i seniyyi merhem yapmak icap ettiğini 6. işarette ifade etmişsiniz. Yani özet yapıyor 13. lema olan şeytandan istiaze dersini. 7. işaret, onun özeti de şöyle: erkan-ı imaniden biri olan kadere tevilsiz iman etmek lazım olduğunu ve günahı kebireyi işleyen, yani Allah'ın kebair denilen büyük günahları işleyen kimsenin mümin kalabileceğini, fakat şeytanların tahribatına karşı Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminin tecelli etmekte olduğunu, ehl-i sünnet ve cemaat olan ehli hak mezhebinden ayrılmamak ve Kur'an'ın çetin ve metin kalasına girerek sünnet-i seniyyenin muktezasına tevfiki hareket eylemekle kurtulmaya muvaffak olunacağını beyan etmişsiniz 7. işarette. 8. işaret, küfür ve dalalet yoluna, inkar ve sapıklık yoluna insanların nasıl ihtiyarlarıyla, iradeleriyle sülûk ettiklerini, gittiklerini ve bunların nasıl hayat geçirebildiklerini Aliyyül Ala en güzel bir tarzda ders verdikten sonra ehli iman için Kur'an'ın himayesi altına imanı tam ve itikadı kamilde girmek ve sünnet-i seniyyenin daire-i nuraniyesine seve seve dahil olmaklığın ne kadar güzel olduğunu ifade etmişsiniz şimdi işarette. Dokuzuncu işaret, Hizbullah'ın, Allah taraftarlarının, Allah dostlarının neden çok defa Hizb-ü Şeytan, şeytan taraftarları olan ehli dalalete mağlup olduklarını, Medine münafıklarının dalalette, sapık yolda ısrar ederek hidayete girmemeleri ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iki muharebedeki mağlubiyetinin hikmetini beyan ederek, yani hem Uhud'un nihayetinde hem de Huneyn Savaşı'nın başında bir mağlubiyet söz konusu. Onun hikmetini beyan ederek o Seyyidül Mürselinin, bütün peygamberlerin efendisi, başkanı olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba sayesinde, ona uymak sayesinde muvakkat acıların geçeceğini, 10. işarette iblisin yani şeytanın en mühim bir desisesi olarak kendine tabi olanlara kendini inkar ettirdiğinden dört misal ile izah suretiyle bahis ehli imana cin ve ins, cin ve insan şeytanlarının şerlerinden Allah'a iltica etmekle selamete kavuşulacağını orada ifade etmişsiniz diyor asıl derste. 11. işaret, cirm ve cismi küçük, cürüm ve zulmü büyük, ayıp ve zenbi azim biçare insanı kainatın hiddetinden, mahlukatın nefretinden, mevcudatın öfkesinden kurtarmak için Kur'an Hakim'in daire-i kutsiyesine girmeye ve sünnet-i seniyeye ittiba eylemeye davet ettiğini 11 işarette özet olarak bunları söylemişsiniz diyor. 12. işaret, mahdut günahlara cehennemle mukabelenin, yani ebedi bir cehennem azabına düşürmenin mahzı adalet, adaletin ta kendisi olduğuna, cehennemin cezai amel, cehennemin işlenmiş günahlı amellerin karşılığı, cennetin ise fazl-ı ilahi Allah'ın lütfundan bir ikram olduğuna, seyyiyenin, fenalıkların, günahların az yazılıp hasenenin, iyiliklerin, sevapların çok yazılmasına, ehli davetin muvaffakiyetlerinin haşa kendilerinde hakikat olduğuna veya ehli hakta zaaf bulununa delalet etmediğini gösteren dört meraklı suale gayet fasih, gayet açık ve beli cevaplar vermek suretiyle ehli imanı re'sül hikmeti mehafetullah, yani hikmetin başı Allah korkusudur hadis-i şerifinin düsturuna her türlü saadeti cami olan Kur'an ve sünnet şahrahına girmeye teşvik ettiğini 12. işarette ifade etmişsiniz. 13. işaret, 3 noktayla şeytanın desiselerine, hilelerine müptela olan bir çare insana hayat-ı diniye, hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimai selameti ve sıhhat-ı fikir ve istikameti nazar ve selameti kalp ile muhkemat-ı Kur'aniye mizanlarıyla, ölçüleriyle ve sünnet-i seniye terazileriyle amal ve hatıratını tart ve Kur'an'ı ve sünnet-i seniyeyi daima rehber yap. Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek Cenab-ı Hakk'a ilticada bulun diye çok kıymetli tavsiyede bulunduğunu ve hitam-ı misk nevinden Yani arkası misktir, misk kokusu gibidir nevinden 13 işaret halinde tefsir olunan Suretün Nas ve iki ayeti tekrar ile derse nihayet verdiğini gayet zevkli ve şevkli ve alakalı bir surette beyan ve ifade eylemektedir diye 13. lemanın 13 işaretini kısa kısa ifadelerle üstadın üslubunu da takip ederek bu şekilde özetlemiş Hulusi abi. 14. lemanın birinci makamını teşkil eden iki mesele bence çok mühimdir. Bu dersin takrir ve tahririne yazılmasına vesile olan Refet Bey kardeşimizden Allah razı olsun. Yani demek ki Bismillahirrahmanirrahim'in hem birinci söz hem de 14. lemanın ikinci makamı olan Besmele'nin altı sırlı açıklamalarını okumuş da Refet Bey'in sorusu üzerine bu ders ortaya çıktığından dolayı Allah diyor Refet Bey'den razı olsun. İkinci makam başlı başına bir şaheserdir. Bismillahirrahmanirrahim hakkındaki beyan buyurulan altı sır öyle bir hazine-i esrar-ı Rabbani'dir ki Rabbül Alemin'in sırlar hazinesidir ki bu Besmele'nin ikinci makamı ancak Rahman-ı Rahim'in inayeti yardımıyla bu mübarek eseri okuyup anlayanlar ondan zevk alabilirler. Ya hakikaten altı sırdan meydana gelen birinci sözün ikinci makamı muhteşem bir hazine gerçekten. Ama onu ancak Allah'ın lütfuyla anlayabilenler, kavrayabilenler zevk alabilirler diyor. Bundan evvelki bir mektupta ihtiyarsız, irade dışı birinci sözü teşkil eden Bismillahirrahmanirrahim hakkındaki mübarek eserden kalbi aciziye gelen bazı hoş tefekkürattan bahsetmiştim. Hulusi abi işte birinci sözü okurken kalbine doğan bazı hatıraları kaleme almış, bahsetmiştim diyor. Daima şefkatle dua ve derslerinden istifade eden Muazzez Üstadım, benim daha evvelden de Bismillahirrahmanirrahim içindeki Rahman ve Rahim isimlerinin hikmeti tahsisi hususundaki sualime ikinci mutantan şaşalı bir cevap daha lütfetmiş oluyorlar. Bu mazhariyetten dolayı Halik-i Rahim'e ne kadar şükretsem azdır. Enteresan bir şey bu. Yani Mektubat adlı eserin 8. mektubunda Hulusi abi Üstad Hazretlerine bir soru sormuş. Ey üstadım, Bismillahirrahmanirrahim'in içine Cenab-ı Hakk'ın daha başka azam isimleri varken Rahman ve Rahim isimleri neden girmiş diye sormuş. Üstad da muhteşem bir cevap vermiş. Mektubat kitabını okurken onu biz detaylı müzakeresi, mütalasını yapmıştık. Benim diyor o sualime bu Besmele'nin ikinci makamı olan altı sırdan meydana gelen ders daha mükemmel bir efendim şaşalı cevap mahiyetinde olmuş diyor. O suali sormakla, o dersin ortaya çıkmasını sağlamakla ne kadar Rabbime şükretsem azdır diye de onu da beyan etme ihtiyacını hissetmiş Hulusi abi. Firiste'yi harfi harfine henüz okuyamadım. Fakat inşallah okuyacağım. O birinci mektubun neleri ihtiva ettiğini öğrendim. Şimdi aslında Risale-i Külliyatının bütününün o güne kadar telif olan eserlerin bir fihristi meydana çıkmış, yazılmış 15. lema olarak. Fakat sonradan her kitabın arkasına o kitabın fihristi konduğu için 15. lema müstakil bir kitap olarak ortaya çıkmamış. Gerek kalmamış çünkü. O fihrist her kitabın kendi fihristi kitabın arkasına konduğundan gerek kalmamış. O zaman varmış yani. Ben diyor tamamını fihristi okuyamadım ama inşallah okuyacağım. 11. mektubun neleri ihtiva ettiğini de öğrendim diyor. O Sünnet-i Seniyye Risalesi ya, 11. mektubun neleri ihtiva ettiğini öğrendim. Mektubatın 11. mektubu lemaların 11. leması gibi oluyor. Yazılmayan ve rahmet-i ilahiyeden yazılmasına muvaffakiyet niyaz olunan asarın da neşrine muvaffakiyetinizi eltaf-ı sübhaniye'den, Cenab-ı Hakk'ın lütuflarından tazarru ve niyaz eylerim. 30. sözün mahkeme başkatibini nasıl tehdit ettiğini hatırasını tamamıyla gözümün önüne getirdim diye bir özel konudan da bahsetmiş. Fihriste-i Güldeste, Fihriste namı altındaki bütün risalelerde yazılı olduğu tarzda değildir. Tamamen hususiyet göstermektedir. Sözlerin ve mektupların bir hülasetül hülasası denecek vaziyettedir. Asar-ı Nur'un, Risale-i eserlerinin bir zübdesi, çekirdeği, Hazain-i Nur'un, Nur hazinesinin elmas anahtarı, Resail, risaleler ve mektubatın nurlu kapısı olan bu hayırlı telife sebep olanları da, müellifini de Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleri Saadet-i Darine mazhar buyursun, amin diyerek Hulusi abi imzasını mektubunun altına böyle koymuş. Şimdi Hulusi abinin mektubundan sonra kısaca Hüsrev abiye ait bir mektup daha var. 135. mektup bu. Aziz Üstadım, senelerden beri vücuda getirilen misilsiz asara, yani emsalsiz Risale-i Külliyatına 31. mektubun 15. lemasıyla, 15. lema biraz evvel ifade ettiğim gibi Risale-i Nur'ların bütününün fihristesi 15. lema. Ama her kitabın arkasına o kitabın fihristi konduğundan 15. lema diye müstakil bir kitap, bir cilt yok. Ama o zaman ilk zamanlar varmış. O öyle misilsiz bir eser daha ilave buyurulmuş oluyor ki o şaheserler böyle şah bir eseri, o harika bediiyat, harika eşsiz güzellikteki dersleri, böyle bedi bir zübdeyi, eşsiz güzel bir çekirdeği adeta, o acip telifat, o acip ilhama dayalı Risale-i telifleri, eserleri, böyle acip bir mecmuayı, o azim hakaik, o büyük hakikatler, böyle azim bir külliyatı hakaiki, hakikatlar külliyatını ve o nurlu risaleler böyle nurlu bir firisteyi, özeti istiyordu. Yüz binler şükrolsun ol Feyyaz Mutlak Hazretlerine ki, Feyyaz Mutlak, mutlak feyiz kaynağı, feyizleri veren Cenab-ı Hakk'a ki, hiçbir müellifin, yazarın muvaffak olamadığı böyle misilsiz eseri hazine-i rahmetinden ihsan etmekle 120 adede vasıl olan Külliyat-ı Nur'u, demek o tarihte 120 olmuş risaleler, daha sonraki teliflerle beraber 130 risaleye tamamlanmış. Ama bunlar cilt haline getirilince 130 kitap, 130 risalecik 14 tane cilt meydana getirmiş. Şu anda 14 ciltten meydana gelen Risale-i Nur takımı var külliyat olarak.
İşte 120 sayfadan aşağı olmayan misilsiz fihristesiyle bir yerde toplamış bulunuyor. Yani bizim bildiğimiz kitapların arkasındaki fihrist gibi değil Risale-i Nur'ların fihristi. 120 sayfadan meydana geldiğine göre o tarihe kadar telif edilen eserlerin kısa kısa özeti yapılarak fihrist ortaya çıkmış. Mesela biraz evvel Hulusi Yahyagil abinin yapmış olduğu özet gibi. Diğer kitaplar da öyle küçük açıklamalar şeklinde fihrist yapıldığından Fihrist Risalesi böyle ortaya çıkmış ve 120 sayfa olmuş. Ama her kitabın arkasına o kitabın fihristi konduğu için müstakil bir cilt olarak şu anda 15 lema yok. Bu Risale'nin menfaati, fevaidi, faydaları o kadar çok ki izaha hacet, ihtiyaç yok. Bu kıymettar Risale kendi kendini layık olduğu bir tarzda methediyor. Hem o kadar güzel methediyor ki fevkinde onun üstünde beyan olamaz diyerek Hüsrev abi Fihrist Risalesi hakkındaki düşünce ve kanaatlerini bu şekilde ifade etmiş diyelim. Bu akşamki dersimizi burada tamamlamış olalım. Yeni bir mektuba başlama imkanı yok çünkü vakit hemen hemen tamam olmuş. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.